Canım geliyoruz.
Ne durumda?
Feci içmiş.
Ceplerini falan kontrol etseydin, soyulmuş olmasın bir de.
Yok, öyle insanların arasında değildi.
Ne işi varmış kayıkhanede?
Ayılınca kendisine soracağız artık. Hayatım. Süleyman Efendi beklesin, bizi de yardım etsin. Zor çıkarız biz bunu yukarı.
Tamam.
Çocukları uyandırmadan yatıralım bir an önce yatağına.
Oldu canım.
Biraz yardım et Behlül.
Sallama.
Yavaş.
Ne oluyor abla?
Şunu içirelim.
Behlül. Behlül kaldır oğlum başını. Hadi. Hadi.
Baba, ne oldu?
Yok bir şey. Biraz içkiyi kaçırmış, kötü olmuş.
Biraz mı?
Hadi odanıza Nihal. Al kardeşini de. Behlül onu böyle görmenizi istemez. Hadi yavrum.
Gel.
Hadi.
Behlül'le yarın ne dalga geçerim.
İyi geceler, açma uykunu. İyi geceler canım.
Şunu iç, gözün açılacak.
Bihter.
Efendim.
Seviyorum.
Sarhoş.
Ne diyor?
Elif'le fena kavga etmişler belli. Pişman gariban.
Seviyorum.
Deli. Üstünü başını çıkarın böyle yatmasın.
Ben iniyorum, sen de gel. Süleyman Efendiler halleder Adnan.
Hadi size kolay gelsin.
Allah rahatlık versin.
Behlül karizmayı zor toparlar bu geceden sonra.
Yazık. İlk defa onu böyle görüyorum.
Hadi bakalım. Nerede yattığını bilmeden öğle öğlene kadar uyur.
Ben kalayım mı yanında?
Yok. Şimdi kalkıp seni görürse utanır. Hiç bilmemiş olalım. Ha, balkonun kapısını acık arala da oksijen girsin içeri. Ha, bir sürahi su getir.
Tamam.
Uyanır uyanır içer artık.
Tamam.